Elite Magazin gündemine hoş geldiniz. Yine en çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Bugün de skandallar, sürprizler ve yıldızların bilinmeyenleriyle dolu. Videoya başlamadan önce abone olup bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Daha güçlü bir Elite Magazine için desteğiniz çok değerli. Şimdi koltuklarınıza yaslanın çünkü Elite Magazine gündemi başlıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Türk televizyonunun en ilginç figürlerinden biri olarak bilinen Uçan Adam Sabri Yıldız'ın hayatını kaybettiği öğrenildi. Sabri Yıldız, Kanal D ekranlarında yayınlanan Esra Ceyhan'ın programında kendini yere atarak havada durduğunu iddia etmiş ve havada durdum şahitlerim var sözleriyle hafızalara kazınmıştı. Bu anlar kısa sürede viral olmuş, havada durdum şahitlerim var repliği, Türkiye'nin internet kültürüne damgasını vurmuştu. Yıldız, televizyon programlarında gösterdiği sıra dışı performanslarla dikkat çekmiş, aynı zamanda bazı sinema filmlerinde küçük roller üstlenmişti. Esra Ceyhan'ın programındaki görüntülerinin ardından tanınan Yıldız, popülerliği arttıkça taklitleri yapılmış ve Uçan Sabri adeta bir kült karaktere dönüşmüştü. YouTuber Testo Taylan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Yıldız'ın ölüm haberini duyurdu. Sabri Yıldız, pek çok insanın hatırasında sıra dışı bir televizyon karakteri olarak kalacak.
İletişim Fakültesi mezunu ve T R T kökenli Esra Ceyhan, uzun yıllar süren başarılı televizyon kariyeriyle gündüz kuşağının en dikkat çeken yüzlerinden biri olmuştu. Ancak kamuoyuna yansıyan asılsız aldatma iddiaları ve bazı siyasi figürlerle ilişki yaşadığı yönündeki söylentiler, kariyerinde kırılma noktası yaratmış, ekran yolculuğu bu dedikoduların gölgesinde son bulmuştu. Ardından gündüz kuşağını devralan yeni yüzler, geçmişleri ve aile yapıları itibarıyla büyük bir imaj düzeltme operasyonundan geçirilmiş, ekran karşısında topluma uygun figürler olarak sunulmuşlardı. Zamanla bu isimler belli bir toplum mühendisliğinin aracı haline getirilmiş, içerikler çarpıcı başlıklar ve uç örneklerle dolmuştu. Dayısından hamile kalan kızlar, damadıyla kaçan kaynanalar, canlı yayında çözülen aile sırları. Türkiye televizyonculuğu gerçekliğin yerini kurguya bıraktığı bir döneme böylece adım atmıştı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Survivor'da yaşanan olaylar, yarışmanın seyrini tamamen değiştirebilecek bir krize dönüştü. Yayınlanan son bölümde Almeda Baylan hakkında acil durum konseyi toplandı.
Acun Ilıcalı'nın yaptığı açıklamalarla birlikte perde arkasındaki detaylar izleyicilerle paylaşıldı. İddialara göre Almeda ve Batuhan, ödül oyunu sonrası konakladıkları evden yiyecek ve bazı kişisel malzemeler alarak prodüksiyon kurallarını ihlal etti.
Üstelik bu esnada ekibin bir çalışanına yakalandılar ve çantayı saklamaya çalışırken Almeda'nın fiziksel temas kurduğu öne sürüldü. Olayı detaylandıran Ilıcalı, çantayı vermemek için çabalamışlar. Almeda çantayla odaya giriyor ve kadın görevlimizle fiziksel teması oluyor. Şu an yarışmalarda yer almayacak. Temasın şiddeti yüksekse diskalifiye edeceğiz dedi. Konseyde söz alan Almeda ise içeri girme dedikçe üzerine gelince sinirlendim. Zaten psikolojik olarak zor bir andaydım.
Tepkimi kontrol edemedim şeklinde konuştu. Ilıcalı, çantada temizlik malzemeleri değil, başka şeyler olduğunu düşünüyoruz. Üç prodüksiyon çalışanı çantanın peşinde, sen ise duş almaya giriyorsun. Bu mantıklı mı? Şu an gözetim altındasın ve Survivor ortamında bulunamayacaksın. Cezanın şekli kısa süre içinde netleşecek ifadelerini kullandı. Olay yalnızca prodüksiyonla sınırlı kalmadı. Sosyal medya platformu X'te bir sesli sohbette konuşan Almeda'nın menajeri daha ağır iddialar ortaya attı.
İddiaya göre Almeda, yarışmacılardan Dilşah'a fiziksel şiddet uygulayarak onu saçından tutup nehre attı. Bu sözler duyulunca odada bulunan bir kullanıcı, odada konuşmayalım bunu diyerek konuyu kapatmak istedi. Almeda'nın diskalifiye edilip edilmeyeceği önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Ancak yaşananlar, Survivor tarihinde benzeri az görülen bir gerilim olarak hafızalara kazındı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Sovyetler Birliği tarafından fırlatılan Kosmos dört yüz seksen iki adlı uzay aracı aslında Venüs'e iniş yapması için tasarlanmıştı. Ancak fırlatmanın son aşamasında yaşanan bir arıza nedeniyle dünya yörüngesinde kaldı. Bu modül o zamandan beri elips şeklindeki yörüngesinde dönmeye devam ediyor ve artık kontrolsüz bir şekilde yeryüzüne düşmeye hazırlanıyor. Bilim insanları nereye ve ne zaman düşeceğini kesin olarak söyleyemese de Mayıs ayının ilk günleri içinde gerçekleşmesini bekliyor. Düşme ihtimali olan bölgeler arasında Orta Doğu, Orta Asya ve Türkiye'nin de içinde bulunduğu Güneydoğu Avrupa sayılıyor. Bu da kalıntıların yerleşim alanlarına ulaşma riskini artırıyor. Modülün yaklaşık beş yüz kiloluk kısmı Venüs'ün sert atmosferine dayanacak şekilde üretildiği için dünya atmosferinde parçalanmadan yüzeye ulaşabilir. Benzer görevlerde kullanılan roketlerle fırlatılan bu araç, tıpkı görev arkadaşı Venera sekiz gibi aynı tasarıma sahipti ancak teknik bir aksaklık hedefinden sapmasına neden oldu.
Uzayda geçirdiği onlarca yılın ardından şimdi en çok merak edilen şey, yeryüzüne ne kadar sağlam ve nereye düşeceği. Hesaplamalara göre çarpma anındaki enerji küçük çaplı bir patlamaya eşdeğer olabilir. Bu durum gözlerin yeniden gökyüzüne çevrilmesine yol açtı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Defne Samyeli'nin küçük kızı Derin Talu, Boğaziçi Üniversitesi'nde katıldığı bir etkinlikte yine gündem olmayı başardı. Sosyal medyada matcha repliğiyle ünlenen ve genç kuşağın fenomenleri arasına adını yazdıran Talu, öğrencilerin isteğiyle bu meşhur repliği bir kez daha seslendirdi. Bu an sosyal medyada hızla yayıldı ve kullanıcılar "vay halimize" yorumlarında birleşti. iki bin üç doğumlu Derin Talu, son dönemin en çok konuşulan isimlerinden biri haline geldi. Gerek sosyal medya paylaşımları gerekse TikTok'taki aktifliğiyle dikkat çeken Talu, bir süredir ablası Deren Talu'nun da önüne geçmiş durumda. Banana bread ve matcha takıntısıyla hayatımıza giren Talu, özellikle annesi evde olmadığı için matcha içemeyişini anlatırken kullandığı so sad, so sad ifadesiyle hafızalara kazındı. Türkçe ve İngilizceyi iç içe kullandığı konuşmaları, abartılı diksiyonu ve kendi deyimiyle C V'si olan sevgili beklentisiyle ilgi çeken Talu, TikTok videolarında mutfağa da el atarak izleyicilerin karşısına çıkıyor. Sosyal medya üzerinden yükselen popülaritesi sayesinde son zamanlarda üniversitelerdeki söyleşi davetleriyle öne çıkan isimler kervanına katılmış olması ise kimseyi şaşırtmadı. Gelişmeler gösteriyor ki Derin Talu'yu daha çok konuşacağız.
Beste Kökdemir, iş insanı Fazlı Erdinç Çatak'tan aldığı evlilik teklifiyle büyük bir sürpriz yaşadı. Uzun süredir gözlerden uzak bir ilişki sürdüren Kökdemir, sakin bir günün sonunda birlikte oldukları noktada manzaranın tadını çıkarırken Çatak'ın diz çökerek evlenme teklifini kabul etti. Bu an, çiftin hayatında yeni bir sayfa açarken sosyal medyada büyük bir ilgi gördü. İş dünyasının tanınan isimlerinden Fazlı Erdinç Çatak, Kökdemir'e manzara eşliğinde yaptığı sürpriz evlilik teklifiyle duygusal anlar yaşattı. Çiftin bu özel anı sosyal medya hesaplarından paylaşmasıyla takipçilerinden binlerce beğeni ve yorum aldı. Kökdemir, duygularını Nazım Hikmet Ran'ın "Senin bana nasip olman, şahsi hayatımın en değer biçilmez talihidir" sözleriyle ifade ederek bu anı takipçileriyle paylaştı. Çiftin sade yaşam tarzı ve medyadan uzak kalmayı tercih etmeleri dikkat çekiyor. Yapılan evlilik teklifinin ardından yaşadıkları bu anı, yakın çevreleri doğal bir atmosferde, tamamen anın içinde olduklarını belirterek tanımladı.
Beste Kökdemir ve Fazlı Erdinç Çatak, ilişkilerini bu uyumla sürdürdükleri için bu özel anın ardından evlilik yolunda nasıl bir adım atacakları merak konusu oldu. Henüz bir düğün planı olmadığının belirtilmesine rağmen bu sürpriz gelişme magazin dünyasında geniş bir yankı uyandırdı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Türk müziğinin simge isimlerinden Sezen Aksu'nun eserlerinin tüm hakları Universal Music Group tarafından satın alındı. Anlaşma kapsamında sanatçının yirmi bir tekli ve otuz albümünden oluşan müzik kataloğunun yayın, senkronizasyon ve telif hakları devredildi. Bu adımla Aksu'nun eserlerinin uluslararası platformlarda daha geniş dinleyici kitlelerine ulaşması amaçlanıyor. Universal Music Group Türkiye Genel Müdürü Nazan Hacı Güzeller, Sezen Aksu'nun müzikal mirasına duydukları saygıyı vurgulayarak bu kıymetli kataloğun emanetçisi olmaktan onur duyduklarını belirtti. Aksu'nun söz yazarı, besteci ve yapımcı kimliğiyle yalnızca Türkiye'de değil, uluslararası alanda da önemli bir potansiyele sahip olduğunu ifade etti. Hacı Güzeller, bu işbirliğinin hem Sezen Aksu'nun kariyerine hem de Türk müziğinin global görünürlüğüne katkı sunacağını dile getirdi. Sanatçının kariyeri boyunca kırk milyondan fazla fiziksel albüm satışı elde etmesi ve dijital müzik platformlarında aylık altı milyonu aşan dinleyiciye ulaşması, bu stratejik satın almanın temel etkenlerinden biri oldu. Gülümse ve Hadi Bakalım gibi kült haline gelmiş parçalarıyla yalnızca Türkiye'de değil, Balkanlar ve Orta Doğu'da da geniş bir dinleyici kitlesine sahip olan Aksu'nun eserlerinin önümüzdeki dönemde dünya genelinde daha fazla görünür olması hedefleniyor. Satın alma bedeli ve telif detayları kamuoyuyla paylaşılmadı. Ancak müzik sektörü kaynakları böylesine kapsamlı bir kataloğun ciddi bir maliyetle devralınmış olabileceğini değerlendiriyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Fenomen ve televizyon sunucusu Kadir Ezildi, uzun süredir birlikte olduğu Gamzetürkmen ile hayatını birleştirdi. Temizlik videolarıyla tanınan ve ardından bir yarışma programında sunuculuk görevini üstlenen Ezildi, sade bir nikah töreniyle evlendi. Çiftin mutluluğu, sosyal medya üzerinden paylaştıkları karelerle takipçilerine ulaştı. Ezildi, daha önce Erzurum ve İstanbul'da gerçekleştirdikleri görkemli nişan törenleriyle gündeme gelmiş, bu süreçte yaklaşık beş yüz bin lira harcama yaptığını açıklamıştı. O dönem sosyal medyada hem beğeni toplamış hem de bazı eleştirilerin hedefi olmuştu. Eleştirilere sert bir dille yanıt veren Ezildi, ailesiyle birlikte her detaya önem verdiklerini vurgulamıştı.
Nikah günü Ezildi siyah takım elbise, Türkmen ise beyaz, dar kesim midi boy elbise tercih etti. Törene çiftin aile üyeleri, yakın dostları ve sevenleri katıldı. Nikah sonrası açıklama yapan Ezildi, sonunda dünya evine girdik. Herkes dünden beri hazır mısınız diyordu. Evet hazırdık ve evet dedik. Ailemize yeni bir üye katıldı. Artık Gamze Ezildi ifadelerini kullandı. Çiftin evlilik tarihi olarak seçtiği beş Mayıs tarihi de nikah salonlarında yoğunluğun yaşandığı günlerden biri olarak kayıtlara geçti. Bu özel günde Ezildi'nin yakın arkadaşı D J Doğancan Özadlı'nın araç süsleme sürprizi de dikkat çekti. Sade nikah töreninin ardından yapılan paylaşımlar takipçileri tarafından büyük ilgiyle karşılandı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.